Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da otomatik video kapatma, video oynatma kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ayarlar ve gizlilik bölümüne gidin. Genel bölümü altındaki veri kullanımı öğesine dokunun. Videoyu otomatik oynat öğesine dokunun. Şu seçenekler ardından arasından seçim yapın. Mobil veri ve Wi-Fi, yalnızca Wi-Fi veya asla aslayı seçtiğinizde otomatik video oynatma işleminin önüne geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.